Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşımla P U B G'de V S oynuyoruz. Ayaz nasılsın kankam?
İyiyim kankam, sen?
İyi ben de. O zaman birebir karşılaşma atıyorum sana, kabul et. Arkadaşlar ne? Kabul eder misin kankacığım? Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. Vallahi yaparsan yemin ederim. Videoyu da sizlerim kanka. Bak bot gibi oynayacaksın. Vallahi söz, ben sonra normal oynarım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Oo Ayaz, senin bu arada hesap çok iyi kanka. Senin hesabı bayılıyorum kanka.
Hı?
Oğlum ya benim ben gelemedim. Etrafa geri gelemedim. Arkadaşlar ben başlıyorum şu an. Ben vektör vektör kullanıyorum arkadaşlar gene birazcık. Vektörcüm. Evet arkadaşlar, gidiyorum şu an. Aga ben gidiyorum. Ananız. Oğlum ya Ayaz zorluyor kanka beyler. Arkadaşlar. Bir. Evet arkadaşlar, birinci kilimizi aldık bu arada. Neredesin lan? Neredesin oğlum sen? Neredesin lan? Aa siktir. Al lan. Kanka bir dursana yerinde ya. Allah rızası için ya. Ya. Aga. Bitti lan bu sefer A V M alacağım. Arkadaşlar A V M yok.
Aa gelme, canım çok az. Of.
Geleceğim aga. Hayır internet. Yapma internet.
Amına La nasıl vurdun? Oha, hile gibisin kanka. Oha.
Aga böyle ama oğlum senin kar doksan sekiz de fena. Yapacağım dur.
Lan.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. Çok bir kızdım şu an ona.
E sen beni alacaksın da adam mı alacaksın? Vallahi adam oldu. <laughs> Zor.
Ağzına sıçacağım oğlum maç senin. Bittin lan sen. Gel lan ortaya.
E bende dokuz yazıyor. He sende de dokuz. Ben bir anda sende beş gördüm de.
Gel lan gel gel.
Sen mermi sıkmıyorsun, boncuk atıyorsun.
Arkadaşlar biraz boncuk atıyorum ha kanka. Ya oğlum şarjör dolmadı.
Lan nasıl vuruyorsun?
Ay, ay.
Karakter öne bakıyor, ben arkadayım, arkadan nasıl mermiyorum?
Arkadaşlar şu an gidiyorum. A V M'yi alacağım.
Sen bekle oğlum.
Ya internet ya. Arkadaşlar internet. Yani bu.
Oo çok iyi vurdum.
Ya internetim yok arkadaşlar. Işınlanıyorum resmen ya.
Zaten de öylesin.
Ya arkadaş. Tamam lan sen bilirsin aga. Sen bilirsin. Arkadaşlar şöyle gidelim biz. Neredesin? Peki.
Oo seni gördüm.
Neredesin lan?
Ben görünmezim.
Oğlum hile mi açtın amına koyayım?
Ay ay. En ucuz çantam yetmiş bin. Hayır ya. Çok iyi vuruyorsun. Sen çok iyi oynuyorsun ya.
Kanka ben biraz... Hayır oğlum ben bot oynuyorum kanka.
Oğlum çok iyi oynuyorsun.
Bot gibi oynuyorum kanka. Bot.
beşe üçsün.
Kanka bot gibi oynuyorum işte ya.
Oğlum sen çok prosun ya.
Bak ne dedim, ben bot gibi oynuyorum dedim. Arkadaşlar ben botum bir kere. Ben botum.
En ucuz çantam yetmiş bin liram. Wow. Gönder bana. Arkadan müzik açayım mı? Ananı. Hayır ya.
Evet arkadaşlar şu an.
Sende M dört var mı be?
Yok. Ay, ay var.
Çantaya atıyorum. Ben de atarım.
Tamam.
Lan nasıl?
En ucuz çantam yetmiş bin lira. Wow, Lamborghini.
Tamam sen bilirsin aga. Sen bilirsin.
Bizim gibi bir pro senin için bir boto. En fazla çanta.
Taktik yapacağım lan.
Uhu.
Taktik yapacağım oğlum.
Sen takdir ya yaparken biz seni dövüyorduk oğlum.
Tamam kanka öyle olsun. Gel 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 gel. Gel kanka.
Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Ortadayım, gelsene. Ya abi ya.
Lan neredeyim ben he?
Ulan. Ulan. Ulan.
Şimdi yeneceğim desen kahkaha atarım. Of, bir anda seni yeniyormuşum çatır kütür. Patır kütür, patır kütür, şıttı küpür. Muhammed Resulullah. Hayır, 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 hayır. Bak bu sefer yanlışlıkla oldu. Yedi yedi.
<laughs> Ben de öldüm. Aga ben pusum.
Kendin kaşındın.
Ha?
Beklesene, bir kostümümü değiştireceğim.
Kostümünü mü değiştireceksin?
Hı hı.
Ha bir dakika ben <laughs> değiştiremem ama ya.
Bak sakın vurma ha. Vurur.
Neredesin ki? Tamam vurmayacağım.
Senin beyzeyim.
Tamam gel. Beyzini. Gel Beyzi.
Hangisine? Seninkine mi benimkine mi?
Benimkine gel.
Bekle dur, geliyor. Oh, oh ya piç!
Gel aga.
Arkadan niye saldırıyorsun ya?
<laughs> Gel aga benim Beyzi, benim Beyze gelsene sen. Sen benim Beyze gelir misin kanka? Gelsene benim Beyze.
Tamam geliyorum.
Benim Beyze gelsen. Benim Beyze gelsene sen be. Benim Beyze gelsene. Gel benim Beyze. Nereden geleceksin? Benim Beyze gelsene be. Yenemezsen yeneceğim aga. Gel benim Beyze. Arkadaşlar taktik yapıyorum şu an. Oğlum neredesin lan? Bir de.
Lan!
Ne oldu? Neler gitmiş? Aga benim internet gitti.
Benim internet sıfır şu an aga.
Be Lan ne oluyor?
Bilmiyorum ben de internete bağlayayım. Elektrikler mi gitti acaba?
Eksiklikler gitti.
Elektrikler gitmiş. Şansımız sikeyim ya. Kanka elektrikler gitmiş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Video bitti, bu kadardı arkadaşlar.
Orada bir arkadaş.
Maçı ben kazandım.
Bir başı ben kazandım.
Maçı ben kazandım arkadaşlar.
Başı ben kazandım arkadaşlar.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Haydi görüşürüz.
Ay düştü.